Evet, bugün 6 Eylül ve AK Parti Balıkesir Milletvekillerimiz İsmail Ok ve Mustafa Canbey yanımızda. Evet efendim, neler söylersiniz bugünle ilgili? Başlayalım sizle.
Evet, bugün Balıkesir'imizin kurtuluşu. Tabii büyük bir heyecanımız var. Milletimizin heyecanı var. Hep birlikte bugün kurtuluşumuzu yaptık. Kurtuluşumuzun kutlamasını yaptık. İnşallah daha nice yıllar ülkemiz bağımsız olarak, hür olarak yoluna devam eder. Şehrimiz de gelişerek, büyüyerek yoluna devam eder. Milletimiz de huzur içerisinde bu vatan topraklarında yaşamak bizim en büyük arzumuz. Milletimizin özgürlük tutkusunu bilmeyen yok. Balıkesir halkı da gerçekten bu özgürlük tutkusunu ateşleyen, Kuvayi Milli Ateşini yakan bir halk. Bugün bunu bir kez daha burada halkımızla birlikte gördük. Ben 6 Eylül'ü ve Balıkesir'imizin kurtuluşunu tekrar tebrik ediyorum. Kurtuluş günümüz kutlu olsun.
Teşekkürler. Evet Sayın İsmail Ok, neler söylersiniz?
Ben de teşekkür ediyorum öncelikle. Balıkesir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yılı kutlu olsun. Bugün bir kez daha halkımızla birlikte coşku içerisinde bugünü kutlamanın gururunu, onurunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Öncelikle bu vatan için toprağa düşen, kanlarını, canlarını veren şehitlerimizi saygıyla, hürmetle, minnetle yad ediyorum. Mekanları onların zaten cennette, onların şefaatlerini bekliyoruz inşallah. Ve şu anda hayatta olan gazilerimize de sağlık, sıhhat, huzur diliyorum. Balıkesir Türkiye'nin gözbebeği bir şehir. Kuvayi Milliye şehri, üreten şehir, büyük bir şehir. Dolayısıyla bütün Balıkesir'li hemşerilerimize sağlık, huzur, mutluluk diliyorum.
Çok teşekkürler, çok çok sağ olun.
Ben de Balıkesir'de toprağa düşmüş olan, ülkemizde toprağa düşmüş olan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize de hayırlı uzun ömürler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.